Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Piper'la 2000 göl haritasında maçlar atacağız. Kupa kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, başladık. Hadi bakalım yüklensin. Tamam, çok güzel Edgar. Şu an güçlü bir karakter Edgar. Ortaya bir almayı deneyeceğim de. Ölür müyüm acaba? Vallahi ben ortaya abi almayayım da. Ortadakine şöyle biraz ulti kasayım ben senden. Abi Crow, sen tehlikelisin. Git buradan. Çok güzel yedin onu. Bu arada sen çok güzel yedin. Bizimki gel buraya. Çağıramam ki bir de. Şöyle ana abi. Ben burada bu arada mahvolacağım. Öldüm. Öldüm abi. Öldüm öldüm. Ulti atamayacağım. Abi kurtulamazdım yani. İmkanı yok. Dört tarafımı sarmış yani. Arkamı dönsem başka biri, önümü dönsem başka biri. Olsun, Allah'tan bizim Edgar. Abi kaç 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 kaç, ne yapıyorsun? Abi ne yaptın ya? Ultisi vardı, niye kaçmadı ki? Tamam, tekrar oyna diyelim. Zaten o dememiş, ben derim. Çok güzel. Tamam. Abi başka bir Edgar. İnşallah diğeri gibi olmaz bu. Alalım şunu. Şuraya bir küçük bir pusacağım. Şurada bir tane şey var. Sana şöyle bir durayım abi. Şurada Sprout var. Sprout. Sen adam olacaksın orada. Çok güzel. Sprout çok güzel oldu. Abi ben biraz ortada takılmayayım ya. Vallahi şimdi. Sarılmasın etrafımızda önceki turdaki gibi. Şu içeceğe doğru biraz yöneleceğim. İnşallah şuradan biri çıkmaz. Evet. Şurada bir Primo vardı. Abi çok tehlikeli vallahi. Tutuyorum ya. Abi içeceğin çıktığı yere bir baksana. Aha. Abi ne yaptın sen Edgar ya vallahi. <laughs> Ben ne diyorum? 9 güç puanlı olmuşuz. Adam harcamış herkesi ya vallahi. Herkesi bitirmiş yani. Herkesin içinden geçmiş bizim Edgar. Çok güzel. Daryl. I kill you. Merhaba. Evet. Adamın adı I kill you.
Çok mantıklı. Hop hop. Sakin. Şimdi sen benim çok gözüme batıyorsun. 5 güç puanlısın da senin güç puanından korkarım. Abi çok fena ya. Vallahi şu an. Hop hop. Bir tane daha yer misin peki? Lan nereye gidiyorsun? Oğlum sen ne yapıyorsun? Kaç. Şöyle kaç ya. Bak geleceksin. Heh, geldik tamam, şu an ortadayız. Abicim 9 güç puanlısın da ne demek ama. Şöyle. Abicim sen ne ara 9 güç? Ana 11 güç puanlı oldu adam. Geliyor bu arada. Git al onu Daryl. Git al onu. 2 güç puanlı. Al öldü. Adam ölme. Ölmedi Allah'tan. Ultim var. Evet. Daryl ne yapıyorsun ya? Şu şey çok tehlikeli bu arada. Ama çok pek gelemez ya buraya. Vuruşları boşa atmamam lazım aslında var ya. Ama abi duramıyorum ki yani adamlar ateş etmeden. Bak geliyorlar şu an. Gelme gelme. Kaç. Abi kaç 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 sen bir. Şu Carl'ın ölmesi lazım. En azından ikinci oluruz çünkü. Bizimki öldürecek mi onu? Abi öldüremedi. Neyse karşı takım öldürdü. Şunu iç. Abi çok iyi vuruyorum da adam çok öldüm. Hiç aksesuar atmamışım bu arada. Çünkü hiç aklıma gelmiyor ki abi aksesuar atmak. Öldürür müsün sen? Aa, Edgar oradaymış, tamam. Olsun abi çünkü 17 güç puanlarda. İyi yine. İyi bir maçtı bence. Takım arkadaşım çok mükemmel bir oyuncu değildi yani ama. O da var. Rico güzel. Kötü değil yani. Rico. Orta. Abicim bak ortayı ben almak istiyorum bir kez de ya. Sen yiyeceğim şu. Uf. Hayır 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 hayır. Abi çok korktum ya. Öleceğim diye. Şunu bak ben alayım şunu. Şurada şey varmış. Rico git al onu. Git. Hop. Git bakalım. Dur yürüyemedim. Dur. Rico sal bana. Rico sen hiçbir şey yapamazsın. Rico ben ciddi diyorum bak sen. Bak Rico beni dinleyeceksin aldım bak.
Öldüm mü? Abi nasıl? Adam 4 güç puanlıymış. İkimizi de harcadı yalnız ha. Yok ya. Bir de tekrar oyna diyor arkadaşım. Çok iyiymiş. Tamam, güzel. Abi geliyorlar şuradan. Şuradan şöyle bir pen vuracaktım da yok olmadı. Abi şurada valla çok şey var ya. Çok şu ağaç küçükler var ya, çok fazlalar o. O yüzden fazla adam da kesemiyorum yani. Üf. Abi ona nasıl geçirdim onu ya? Tamam. Abi şimdi bunu alıp şu Penny'e de alacağım. Aldım. Oh. Ah be abi. Çok kötüydü bu maç. Ben kendi takım arkadaşımı hiç görmüyorum oyunda yani. Abi de Nita olalım. Bu son turumuz olur. Büyük ihtimalle. Şöyle bir şey de atalım. Anam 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 anam. Tamam, çok güzel. Abi Nita çok güzel bir karakter bence. Hadi adam olacaksın Cin. Benimkini orada harcayacaklar bu arada. Benimki çok kutu harcanacak gibi. Güzel şu an, tamam, iyi. Kurtardık bizimkini valla. Ben gelmesem adamlar hiç buradan ayrılacak gibi değillerdi bence. Abi şu an çok sıkıntı ya. Vallahi şu an. Şuna bir vuralım. Abi sen öldün bu arada. Tamam, Leon bizde. Güzel, 5 güç puanlısın abicim. Şunları ver. Çok güzel, 2 güç puanı daha. 6 güç puanlı olduk. Abi bence hemen ortaya gitmeliyiz. Merhaba ayı. Aha.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Al onların hepsini. Git iç içeceğini de. Git iç içeceğini. Ya niye içmiyorsun arkadaşım ya? Bence maç sizde. Üf, çok iyi vurdu bir. Müthiş. Evet arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.